Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir CNC eğitim videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Bu eğitim videomuzun konusu herhangi bir CAM programında oluşturmuş olduğumuz takım yollarına ait CNC programının simülasyon programına aktarılması ve simülasyonunun izlenmesi. Benim CNC programını elde edeceğim program SolidCam programı. Daha önce iş parçamı SolidWorks programında çizdim ve çizmiş olduğum iş parçama ait takım yollarını da SolidCam programında elde ettim. Şimdi elde etmiş olduğum bu takım yollarına ait CNC programının oluşturulması, yani post alma işlemini görelim. Takım yolunu seçiyorum. Sağ tuş, G-code ve Generate, yani takım yollarını türet. Karşıma gelen diyalog penceresinde türeteceğimiz CNC programına ait bir isim vermemi istiyor. Ben programa 29 29 numarasını veriyorum. Ve OK diyorum. Şu anda görmüş olduğunuz gibi oluşturulan CNC programı karşıma geldi. Arkadaşlar, oluşturulan bu CNC programını üzerinde herhangi bir değişiklik yapmadan direkt olarak simülasyon programına aktarırsanız bir takım uyarı ya da hatalarla karşılaşabilirsiniz. Çünkü sizin CNC programını elde etmiş olduğunuz kontrol ünitesiyle simülasyonda kullandığınız kontrol ünitesi arasında farklılıklar olabilir ki bu gayet de doğaldır. O nedenle CNC programınızı simülasyon programına aktarmadan önce bir takım düzenlemelerin yapılması gerekiyor. Şimdi bu düzenlemeler nelerdir? Onları sırasıyla görelim. Önce ben programa bir isim vermek istiyorum. Programın ismi O4444 olsun. Ayrıca program içerisinde simülasyon programının formatına uygun olmayan komutlar vardır. Bu komutları da bularak silmemiz gerekiyor. Şimdi ben CNC programını gözden geçirerek silmem ya da değiştirmem gereken satırları bulmaya çalışıyorum. N2 satırını siliyorum, gerek yok. N4 satırında X0 demiş, X'i 100 yapıyorum. Z 500 demiş, Z'yi de 100 yapıyorum. N8 satırında bir tane 01'i fazla yazmış, son 01'i siliyorum. N12 ile N20 satırları arasındaki tüm satırları siliyorum. Aşağı doğru devam ediyoruz.
Son satıra geliyorum. Son satırda M02 demiş. M30 yapıyorum. Evet, programımızda gerekli değişiklikleri yaptım. Şimdi üzerinde değişiklikler yapmış olduğum bu programı ben tekrar kaydedeceğim. Dosya menüsüne geliyorum. Farklı kaydet. Dosyamı kaydedeceğim yer olarak masaüstümü seçiyorum. Dosyamın uzantısı text olacak. Dosyama bir isim veriyorum. 44 44 ve kaydet diyorum. Tamam, dosyam şu anda kaydedildi. Hemen simülasyon programına geçiyorum. Evet, simülasyon programını çalıştırdık. Ve tezgahımızı referans noktalarına gönderdik. Şimdi edit moduna yeni bir dosya açacağım. Hemen edit moduna geliyorum. Program ve dir. Programa O4444 numarasını veriyorum. Ve enter diyorum. Şu anda görmüş olduğunuz gibi 4444 nolu programım oluşturuldu. Programımız açık kalıyor. Şimdi iş parçamızın boyutlarını tanımlayacağız. İş parçası menüsü, stok ölçüsü, parçamızın çapı 72 mm olacak. Uzunluk 140 mm ve tamam diyerek bu pencereden çıkıyorum. Sıra geldi kesici takımı seçimine. Makine ayarları, takım magazini, bir nolu dış çap tornalama takımı, takımı tarete ekle diyoruz. İstasyon numarası 1. Takımımız tarete takıldı. Takımı kesme pozisyonuna getireceğiz. Takımımızı seçiyoruz. Takımı parçaya hizala. Ve tamam diyerek bu pencereden çıkıyoruz. Sıra geldi iş parçası sıfır noktasının tanıtılmasına. Hemen ben iki boyutlu görüntüye geçiyorum. Bir miktar görüntüyü büyütüyorum. Tekrar iş parçası ayarları. Takımı hızlı pozisyonuna. İş parçamızın sıfır noktası alın yüzeyde ve tam merkezde olacak. Merkezi seçiyoruz ve tamam diyorum. Şu anda kesici takımımız iş parçasının tam alın yüzeyine ve merkezine konumlandırıldı. Bu noktayı iş parçası 0 olarak G54'e kaydetmek istiyoruz. Mouse sağ tuşu. XZ satırını seçiyoruz ve G54'e kaydet diyoruz. Takımın bulunduğu bu nokta G54'e iş parçası 0 olarak kaydedildi. Hemen tezgahımızı referansa gönderiyoruz. Referans point. Önce Z ekseninde, Sonra X ekseninde. Evet, bu düzenleme işleminden sonra biraz önce masa üstüne kaydetmiş olduğumuz 4444 nolu dosyamızı yine açık olan bu o 4444 nolu dosyamızın içerisine transfer edeceğiz. Dosya transfer işlemleri edit modunda oluyor arkadaşlar. Edit modu, dosya menüsü, dosya aç. Dosyada yapılan değişiklikleri kaydetmek ister misiniz diyor. Hayır diyorum. Önce dosyamızın uzantısını text olarak seçiyoruz. Ve masa üstünden 4444 nolu dosyamızı arıyoruz. 4444 nolu dosyamızı bulduk. Dosyayı seçiyoruz ve aç diyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi bizim masa üstündeki 4444 nolu dosyamız açık olan o 4444 nolu dosyamızın içerisine transfer edildi. Şu anda da iş parçasının üzerinde takım yollarının izlerini görüyoruz. Sıra geldi simülasyonun izlenmesine. Memory moduna geçiyoruz. Memory. Simülasyonumuzu non-stop yani seri modda izleyeceğiz. Tezgahımızı non-stop yani seri modda çalıştıracağımız için tezgah kapısının kapatılması isteniliyor. Tamam diyoruz. Tezgah kapısını kapatıyoruz. Tekrar cycle start diyoruz. Evet, simülasyonumuz çalışmaya başladı. Evet arkadaşlar, CNC programımızın simülasyonunu iki boyutlu görüntüde izledik. Şimdi üç boyutlu görüntüde izleyelim. Hemen üç boyutlu görüntüye geçiyoruz. Evet, iş parçamızı yeniledik ve görüntümüzü ayarladık. Şimdi simülasyonumuzu izleyelim. Memory modu ve Cycle Start.
Evet, simülasyonumuz tamam. Parçamızı bir de kesit olarak görelim. Evet. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi biz herhangi bir CAM programında oluşturmuş olduğumuz takım yollarının CNC programını simülasyon programına aktararak simülasyonumuzu izleyebiliriz. Ancak özellikle hatırlatmak istiyorum, simülasyonunuzu tam ve doğru olarak izleyemeyebilirsiniz. Tam ve doğru olarak izleyebilmek için mutlaka CAM programında elde etmiş olduğumuz CNC programında gerekli düzenlemeleri ya da değişiklikleri yapmanız gerekiyor. Bunların neler olabileceğini birazcık tecrübenize dayanarak ya da deneme yanılma yöntemiyle öğrenebilirsiniz. Böylece bu eğitim videomuzun da burada sonuna geldik. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğendiyseniz lütfen like, beğeni ikonuna tıklamayı unutmayınız. Yeni ve güncel eğitim videolarımızdan haberdar olmak ve bizimle birlikte kendinizi CNC programlama konusunda uzmanlaştırmak istiyorsanız lütfen kanalımıza da abone olmayı ihmal etmeyiniz. Yeni eğitim videolarında görüşmek üzere, hoşça kalınız.